Alkış alkış. Ay, her ahinin arkasında sağlam bir kadın var işte böyle. Tabii ki. Çek çek.
Çekiyor çekiyor.
Daha yaş
Sırtın yere gelmez bundan sonra.
<laughs> Vallahi maşallah.
Tamam mı şimdi?
Şimdi tamam abi. Biz biz
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve
Bir dakika, bir dakika. Sellim. Biraz ileri gel.
İsmail abi heh.
Şimdi efendim, Çankırı Ahi Teşkilatı'nın ahisi olarak Terzi İsmail Ayhan'a, Ahi Terzi İsmail Ayhan'a şimdi bir şet kuşatacağız.
Mahalle sakinleri ve
İnşallah. Ondan sonra, bundan sonra da inşallah yeniden yapıldığı zaman Ahi Teşkilatı, ahi yeni çıraklara şetini inşallah istiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gel gel. Bu hanımının isteği.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dün akşam valiliğinde yapıldı bir törenle, bu bir hanımının şeyi, isteği.
Ve böyle bağlayacağız işte. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Ya Rabbi inşallah biz bu kuşağı bağlıyoruz.
Gel sen de gel bakma.
Bu kuşağı bağlamakla Ahi Teşkilatı biliyorsunuz, dürüstlük, efendim sözünde durmak, e, ahlak, hepsini bunda kalması için kuşağı kuşattık, bağladık. İnşallah bundan sonra da Terzi Ahi Baba Terzi kuşatacak yeni çıraklara. Efendim şimdi ondan sonra şunu e, bağlıyoruz değil mi? Dur şunu bağlayacağız.
Yok. Poşu, poşu hoca ya. Poşuyu tepeme. Ha, onu şöyle.
Şunu, heh. Evet. Hadi şimdi. Şimdi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha.
Amin. Amin. Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Amin.
Verham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte fil alemine Rabbena inneke hamidun mecid.
Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Alkış alkış.
Evet.
Ay, her ahinin arkasında sağlam bir kadın var işte böyle. Tabii ki.
Çek.
Çek çek.
Çekiyor çekiyor. Sırtın yere gelmez bundan sonra.
<laughs> Vallahi maşallah.
Allah sıhhat.
Ahi Baba en büyük ödülü aldın herhalde.
Tabi sarıl lan.
<laughs> Hadi Allah.
Ya şu kolunu da buna olmadı.
Aynen.
Evet hadi bir daha bir daha.
Olmaz. Yeniden yeniden. Hayır.
Haydi haydi haydi.
Olmaz.
Allah.
Tamam. Bundan sonrası siz kesin.
Bıçak kesmiyor mu diyorlar? <laughs>
Bundan sonrası sana ait.
Bak hadi.
Sen de mi?
Ahi Baba bu yana bak.
Esin. Evet. Terzinin makası var Türkiye'de onu getir.
Sakın. Hayırlı uğurlu olsun abicim.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam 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 hadi hocam. Tamam. Bak İsmail abi var, ben veriyorum İsmail bir. Hadi hocam bak.
Hala bakıyor musun?
Hı. Tamam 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 hadi hocam. Tamam. Bak İsmail abi var, ben veriyorum İsmail bir. Hadi hocam bak.